Siyah cisim ışıması klasik fizik yasaları kullanarak açıklanmaya çalışılmış ancak başarılı olunamamıştır. Max Planck deneysel sonuçları bilinen ancak matematiksel olarak açıklanamayan siyah cisim ışımasını başarılı şekilde açıklayabilen ilk bilim insanıdır. Max Planck sonuçtan hangilerine ulaşmıştır diyor. Işık enerji paketleri şeklinde yayılır diyor. Aynen öyle. Evet, onun enerjisi o enerji paketleri içerisindeki toplam fotonların enerjisi kadardır diyor. 2. Siyah cisim ışıması elektromanyetizma ve termodinamik yasaları ile yani klasik fizik açıklanabilir demiş. Hayır, zaten klasik fizik açıklanamıyor. Modern fizik açıklamış oluyor. Bunu klasik fizikten ziyade. 3. Siyah cisimlerden yayılan termal ışınımın şiddeti yüksek frekans değerleri için sonsuza yaklaşır demiş. Tam aksine oldu. Tam tersi olmuş oluyor. Bakın ışıma gücü dalga boyu grafiği şöyle bir grafik elde ediliyor. Yani düşük sıcaklarda böyle şöyle bir şey yapalım. Yüksek sıcaklarda şöyle olmuş oluyor. Ondan da ziyade şunu anlatacağız aslında. Şimdi dalga boyu, şurası dalga boyu, burası ışıma gücü şiddeti olmuş oluyor. Dalga boyu şu tepe noktasına kadar dalga boyu azaldı da ışıma şiddeti artıyor. Fakat dalga boyu devamında azalmaya devam ettiğinde ışıma şiddeti gücü azalmış oluyor dolayısıyla. O yüzden yüksek frekans dedi, yüksek frekans düşük dalga boyu, yani şu kısmı kastetmiş oluyor. Bu kısımda ise ne diyor? Siyah cisimden yayılan termal ışımın şiddeti yüksek frekans değerleri için sonsuza yaklaşır. Tam aksine yüksek frekans düşük dalga boyu demek oluyor. Düşük dalga boylarında sıfıra doğru yaklaşıyor, sonsuza değil de. O yüzden attık bunu. Olmadı, cevabımız yalnız birden Adana olacak.